Sözcüklerden hangileri çanak yapımının 4 ve 5. aşamalarında fotoğraflara yazılmış olabilir diyor. Yani burada biz bir kurallı cümle oluşturacağız ve bu kurallı cümlenin 4. ve 5. cümleler sözcüklerini bulacağız. Şimdi baktığımızda hayatınızın bir kalitesi hayatınızdaki insanların kalitesini belirler şeklinde düzenlemiş oluyoruz. Dolayısıyla cevabımız ne oluyor 4 ve 5'te? A oluyor. Mert'in bugüne kadar ona yük olan vicdanı birçok oyuncağını ihtiyaç sahibi çocuklarla paylaştırılmasıyla biraz olsun rahatladı. Hangisinin birleştirilmesiyle oluşturulur diyor. Evet, Mert'in vicdanı bugüne kadar ona yük oluyordu. Doğru, ilk cümle, değil mi? Oyuncaklarını ihtiyaç sahiplerine paylaştırdı. Son cümle. Mert'in vicdanı, evet, son kelimede de rahatladı anlamı var. Cevap A. Dünyayı yöneten kalem, mürekkep ve kağıttır. Kitap okuyan insanlar topluma rehberlik yaparlar. Bu cümlede boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir diyor. Evet, dünyayı yöneten kalem, mürekkep ve kağıttır. Başka bir deyişle kitap okuyan insanlar topluma rehberlik yaparlar. Çünkü ikinci cümlede ne yapmış? Açıklama yapmış. Fikret 1915'in Ağustos'unda bu hayattan göçüp gider. Kırık, yalnız, çokça zorluk ve sıkıntı çekerek ama cümlenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanmıştır diyor. Gösterişli bir cenaze töreni istemeyerek. Şimdi ama dediyse, burada da sıkıntılı hallerden bahsettiyse burada iyi bir şeyden bahsetmesi lazım. Gerçekçi yaklaşımından ödün vererek iyi bir şey olmadı. A, iyi bir şey olmadı. İdeallerini gerçekleştiremeyerek iyi bir şey olmadı. Ama onurlu bir hayat sürerek bu iyi bir şey oldu. Aşağıdaki cümlelerden hangisi örtülü anlam içermez? Ben senin konuşmalarını hiç anlamıyordum. Evet, eskiden anlamıyordum diye bir anlam içeriyor. Şu an anlıyordum anlamı da var. Bazı cümlelerin çok uzun ve karmaşıktı. Evet, demek ki bazıları değilmiş, örtülü bir anlam daha var. Güzel konuşmayı nihayet öğreneceksin. Henüz öğrenmedin anlamı da var. Seni anlamaya çalışmayacağım. Örtülü bir anlam yok. Net bir cümle var.